Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Liverpool.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Alkışlarınızla Galatasaray.
Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Liverpool'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
bir numara Uğurcan Çakır, yedi numara Roland Sallai, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, kırk beş numara Victor Osimhen ve elli üç numara Barış. Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Şimdi Liverpool'un ilk on birine bakıyoruz. Kalede Alisson, İbrahima Konate ve Virgil van Dijk savunmanın göbeğinde. Ryan Gravenberch ve Alexis Mac Allister orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Alexander Isak var. Ve maç başladı. İyi seyirler. Gabriel Sara. Havadan pas düşüncesi. Takım arkadaşlarının orta beklentisi.
Torreira, Eren Elmalı. Topun gittiği yerde Eren Elmalı var. Topu ayağında tutuyor ve bir fırsat kolluyor. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Bu şansı iyi kullanamadılar. Muhammed Salah, Alexander Isak. Alexander Isak etkili gönderdi. Barış Alper Yılmaz, Davinson Sanchez, Torreira, Gabriel Sara, Leroy Sané, Roland Sallai, Torreira. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Bir pas arası yaparak rakibin hücumunu bitiriyor.
Sevgili seyirciler, karşılaşmayı izlerken çirkin ve kötü tezahürat yapmaktan kaçınmanızı rica ederiz. Aksi takdirde takımınıza para cezası gibi yaptırımlar uygulanabilmektedir.
Alisson, Gravenberch,
Teşekkürler.
Gravenberch, Kerkez. Sané topu kaybediyor. Rakibini geçti gitti. Top dışarıya gitti. Kale vuruşu kullanılacak. Torreira, Osimhen, Eren Elmalı. İleride sabırlı bir şekilde anahtar pası bulmaya çalışıyorlar. Öne geçme fırsatı. Ve top ağlara gidiyor. Mücadelenin ilk golünü buluyorlar.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Hocam bu gol sonrasında oyuncularına ne dese yeridir yani. Şimdi rakipleri bir farklı önde.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Liverpool santrayı yapıyor ve maç tekrar başlıyor. Bir gol geriden gelmeye çalışacaklar. Wirtz, Liverpool topu kaybediyor. Roland Sallai. Müdahale başarılı. Taç atışıyla oyun devam edecek. Şimdi topu saklamak istiyor. Topu havalandırdı. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler. Rakibin baskısı artarken kalecisine dönüyor. Kerkez. Gravenberch. Muhammed Salah. Gravenberch. Gravenberch topla buluşuyor. Gakpo bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Ve bu topu tutmayı başardı. Torreira. Gabriel Sara. Roland Sallai. Gabriel Sara. Torreira. Eren Elmalı. Osimhen. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. Güzel bir ara pası denemesi fakat rakip tehlikeyi sezdi. Wirtz. Gravenberch. Alexander Isak. Gravenberch. Acele etmeden paslaşıyorlar ve ideal fırsatı bekliyorlar.
Güzel paslaşıyorlar. Bakalım bir boşluk yaratabilecekler mi?
Şimdi vuruyor ve bu şutu kurtarıyor. Güzel yere gönderdi. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor. Ve top ağlara gidiyor. İkinci şansı iyi değerlendiriyor. İlkinde kalecinin nefis bir kurtarışı vardı ama çabası yetmedi.
Şimdi golün tekrarını izleyelim. İlk vuruşu kalecinin gayet iyi kurtardığını görüyoruz ancak daha sonra top talihsiz bir yere sekiyor. Bu noktadan sonrası da pek kalecinin elinde değil bence.
Şimdi durum bir bir.
Liverpool'un golü on sekiz numara Gakpo.
Gabriel Sara, Singo, Leroy Sané, Roland Sallai. Top oyun alanının dışında. Galatasaray taç atışı kullanacak. Galatasaray'dan top kaybı. Osimhen. Pas yerinde. Skordaki dengeyi bozabilir mi? Ve bu topu kornere göndermeyi tercih ediyor.
Topu dışarı göndermesi mantıklı bir hamleydi. Bakalım korneri karşılayabilecekler mi?
Topu ceza sahasına gönderiyor. Ve bu toptan faydalanamadılar. Gabriel Sara. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Gakpo ilk yarıda verdiği mücadeleyle dikkatleri üzerine çekti ve iyi bir performans sergiledi.
Maçın ilk devresinde takımının hücum yükünü taşıdı. Beraberlik golünü atarak en azından devre arasına eşit skorla girmelerini sağladı.
İkinci yarının santrası yapılıyor. Acaba Liverpool için mücadele nasıl şekillenecek? Bu pas arasıyla kalesindeki tehlikeyi önlüyor.
Müthiş savunma. Kritik pasın geçmesine izin vermedi.
Gabriel Sara. Galatasaray topu kaptırdı. Tehlike yaratabilecek bir pas. McAllister şutunu çekti. Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor. Roland Sallai. Roland Sallai.
Şimdi sürekli paslaşarak rakibi açmaya çalışıyorlar. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Gabriel Sara'ya doğru gönderdi. Van Dijk. Alexander Isak. Wirtz. Wirtz koşu yoluna doğru gönderdi. Kaleci bu topa müdahalesini yapıyor. Osimhen. Leroy Sané. Havadan iyi düşündü. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve harika bir müdahale geliyor. Torreira. Osimhen. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Barış Alper Yılmaz. Dengeli bir ara pası. Kaleci kurtardı ama top çıkmadı. Topu indirdi ama etrafı kalabalık. Gabriel Sara ve offside bayrağı havada.
Aslında arkadaşı ofsayttan kurtulmaya çalışıyordu. Biraz beklemesi lazımdı.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Alexis McAllister. Wirtz. Liverpool rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Enfes bir kurtarış. Mutlak golü engelledi.
Çok net bir gol pozisyonuydu. Yakın mesafeden keskin bir reaksiyon verdi.
Yakındaki arkadaşına gönderdi. Top dışarı çıktı. Out.
Liverpool ileri uçta fırsat yaratmak istiyor. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Ve maçın normal süresinin bitmesine son yirmi dakika. Sane arkaya sarktı ve topa yetişti. Ve top ağlara gidiyor. Bu golle tekrar öne geçiyorlar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Aradan çok ince bir pas veriyor. Az farkla da olsa offside yok. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor. Takımı bu golle öne geçen Okan Buruk doğal olarak sevincini yaşıyor. Şimdi bazı hamlelerle savunmaya ağırlık vermek isteyebilir.
Galatasaray'ın golü. Lucas Torreira.
Gravenberch. Bu pasla tehlike yaratabilir. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray topu kaptırıyor. Alexander Isak. Havadan pas düşüncesi. Muhammed Salah tehlikeli pozisyonda.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Ve yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Çıkan oyuncu on numara Leroy Sané. Oyuna dahil olan on bir numara Yunus Abdi.
Eren Elmalı. Torreira. Kendi yarı sahalarında topu rakipten uzak tutarak sürenin geçmesini bekliyorlar. Bu baskıdan çıkması gerekiyor. İbrahima Konate. Gravenberch. Ve hakem Liverpool lehine avantajı oynatıyor. Alexander Isak. Bir farkla geride olan Liverpool son dakikalarda çabalıyor. Muhtemel bir kontratak.
İçeriye doğru ortasını gönderiyor. Müthiş bir kurtarış. Kaleci farkı ikiye çıkaracak gole engel oluyor.
Çok iyi bir karşı atak organizasyonu ve en az o kadar iyi bir kurtarış izledik. Kaleci belki de takımını maçın içinde tutmuş oldu.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yedi numara Roland Sallai.
Ve iki takımdan da oyuncu değişikliği geliyor.
Giren oyuncu yirmi üç numara Kaan Ayhan. Liverpool'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on numara
Yakına gönderdi. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta.
Oyuna giren Dominik Szoboszlai.
Ve kaleci bu topu kurtararak son dakikalarda takımına bir şans daha veriyor.
Gerçekten çok kritik bir kurtarıştı bu.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Araya giriyor ve top kendisinden sekiyor. Gakpo. Bu arada maçın duraklama süresi iki dakika olarak belirleniyor. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Bu köşe vuruşuyla son dakikalarda büyük fırsat yakaladılar. İyi değerlendirmeleri gerekiyor. Ceza sahasına gönderdi. Kaleci bu kez geçit vermiyor.
Daha önceki
Ve hakemden maçı bitiren düdük geliyor. Liverpool UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk karşılaşmasında puan alamıyor ve turnuvaya kötü başlıyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Bu maçtaki performansıyla taraftarını memnun etti ve önemli bir katkı verdi.
Bu maçta elinden geleni yaptı ve gayet iyi bir performans ortaya koydu. Takımın geneli de ona ayak uydurunca galibiyete ulaştılar.